Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Mobil telefonda özel skinleri veya özel serveri yapamadık diyen arkadaşlar vardı. Hemen tekrardan videoyu çekmek zorunda kaldım o yüzden. Baya bir yorum geldi çünkü. Hemen nasıl yapacağımızı göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar buradan Google Play'e giriyoruz. Google Play'dan Yandex yazıyoruz. Yandex'e geldikten sonra Yandex Beta var. Bakın arkadaşlar, bende yüklü yazıyor. Yandex Browser Beta. Bunu indireceğiz arkadaşlar. Güncelleme gelmiş. Ben sonra güncellemesini de yaparım. Ondan sonra indirdikten sonra gördüğünüz üzere tıklıyoruz. Buraya açılan pencereye Wormhole Content'e tıklıyoruz. Gelen yerde Çorum sekmesi olan Aksiyon yazıyor ya arkadaşlar. İkinci olan bakın. Birincisi oyuna giriş zaten. Şu an en üstte olan. Çorum kendisi şeyi var. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra ekranı yan tarafa çekiyoruz. Bağlantıyı kaldır var bakın bende şu an. Burada size bağlantıyı ekle olacak. Buradan ekleyeceksiniz. Ondan sonra tüm sekmeleri şöyle gözünüzün önünde kapatayım. Oyuna sıfırdan girelim. Wormate.io'ya tıklıyorsunuz. En üstteki sekmeye tıklıyorsunuz. Oyunun açılmasını bekliyoruz. Şu an oyun açıldı. Yan tarafta sekmeleri istediğiniz kişiyle oynayabilmek için buradan herhangi bir servere girebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bayraklara tıkladığınızda değişiyor serverler. Mesela Almanya'dadır. Artık hangi kimin odasındaysa buradan gidebilirsiniz. Ekranı nasıl full ekran yapabiliriz diye arkadaşlar olmuştu. Bakın arkadaşlar, F sıçrayan yazan şey ekranı büyütme. Tıklıyorum. Bakın ekran büyüdü. Özel skinleri de gösterelim. Bakın aşağıya doğru geliyorum ve özel skinlerin açıldığını görüyorsunuz. En alta tıklıyorum. İstediğinizi seçebilirsiniz. Özel skinler açık ama şu an nedense internet yavaş. O yüzden tam oturmadı. Yoksa bütün skinler şu an aktif. Oyunda da bunu gösterebiliriz. Mesela şunu oynayalım. Bakın.
Oyun bu şekilde arkadaşlar. Ölelim hemen. Bir dakika. Şu arkadaşı ölelim. Öldürme öldürme. Öf. Önüne geçtim yanlışlıkla, pardon pardon. Oyun rahat da oynanıyor. Donma kasma şu anda yoktur. Tamam, öldük. Hemen şimdi çıkalım. Oyun içinde donma yok ama oyunun arayüzünde şu anda bir sıkıntı var. O da uygulamayı güncellemediğim için olabilir. Ama herhangi bir donma yok şu an. Kaskları göstereyim. Bakın paralı olanlar da açık arkadaşlar. İstediğiniz bütün hepsini alabilirsiniz. Başka bir sıkıntı yaşayacak olan arkadaşlarımız olsa yoruma bildirsinler arkadaşlar. Elimden geldikçe yardımcı olabilirim. Olurum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni atarsanız, yorumda oldu veya olmadı eline sağlık diye bir yorum atarsanız çok memnun olurum. İyi günler, kolay gelsin diliyorum diyorum.